Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte yöresel yemeklerimizden olan kıyma mıklaması yapıyoruz. Kıyma mıklaması özellikle ana yemek olarak yapılıp afiyetle yenilen nefis bir tarif oluyor. Özelliği bol soğanlı olması ve kıyma ile yapılıyor. Gördüğünüz gibi soğanını hazırladım. Bu tarifi ana yemek olarak yapabilirsiniz veya kahvaltılarınız için de yapabilirsiniz. Bizler kahvaltılarda ve ana yemeklerde yaparız. Umarım sizler de seversiniz. Hep birlikte hazırlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağı tavaya koyup üzerine de beş adet büyük yemeklik doğranmış kuru soğanı ekliyorum. Ve hafif böyle biraz diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Özelliği bol soğanlı olması, beş adet büyük kuru soğan ile hazırlıyoruz. Her bir yüz gram için bir büyük kuru soğan olarak da hesaplayabilirsiniz. Şimdi soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Soğanlar diriliğini kaybetmeye başladığında üç adet doğranmış yeşil biberini ekliyorum. Biberlerin çok fazla içinde ölmesini istemediğim için sonradan ilave ediyorum. Soğanı da bol kullandığımız için kıyma ile birlikte değil, soğanı bol kullandığımız için ilk önce soğanını kavuruyoruz, kıymayı daha sonra ekliyoruz. Şimdi artık beş yüz gram kıymasını ilave ediyorum ve kıyma ile birlikte kavuruyorum. Kıymayı dağıtarak böyle rengi dönünceye kadar kavuruyoruz. Kıyma daha kıyma soğandan çabuk piştiği için kıymasını sonra ilave ediyoruz. Kıymanın rengi bakın döndü, kendi suyunu çekti. Artık üzerine ilk önce bir tatlı kaşığı tuz ve karabiber ekliyorum. Karabiberi de bir tatlı kaşığı kullanın lütfen. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ile birlikte artık acı seviyorsanız da pul biber ilave edebilirsiniz. Güzelce baharatları ile birlikte de bir iki dakika kavuruyorum. Baharatları ile birlikte güzelce kavruldu. Kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir kıvamı var. Şimdi artık üzerine düzeltiyorum.
Üzerini düzelttikten sonra ocağın altını kısıyorum ve üzerine yumurtalarını ilave ediyorum. beş yüz gram kıyma için beş adet yumurta kullanıyorum. Üzerine yumurtalarını koyduktan sonra kaşık ile dağıtıyorum. Bu şekilde de bırakabilirsiniz, ee, üzerine banarak yemeyi seviyorsanız. Fakat tam olarak bakın büyüklerimizden öğrendiğim şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ayrı bir kapta çırpmak yerine üzerine bütün bir şekilde ilave ediyoruz ve kaşık ile dağıtıyoruz. Kıymanın üzerini bu şekilde yumurta ile kapatıyoruz. Üzerine yumurtayı dağıttıktan sonra kapak kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Diğer ocağa alıyorum. Üzeri için olan tereyağını hazırlıyorum. Ayrı bir tavaya bir buçuk yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağını eritip kızdırıyorum. Tereyağımızın sade erimesi gerekmiyor. Bakın eriyecek ve biraz kızacak böyle. Üzerine koyduğumuzda cozlaması gerekiyor tabiri caizse. Bakın iyice ısındıktan sonra yarım tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. Bakın mıhlamamızın yumurtaları da pişti. Kıyma mıhlamamızın. Şimdi üzerine kaşık ile küçük dokunuşlar yapıyorum. Tereyağını koyduğumuzda her tarafına gelsin, iç kısmına geçsin. Şimdi üzerine artık tereyağını koyuyorum. Evet, tereyağını da koyduktan sonra yemeğimiz hazır. Bunu ocağın altını kapattıktan sonra bir beş on dakika dinlendiriyorum. Yağı ile bütünleşsin. Biraz yağlı bir yemek, kalorili bir yemek fakat çok lezzetli bir yemek. Artık yemeğimi servis tabağına koyuyorum ve bu şekilde servis yapıyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Yöresel bir kapta servis yapmayı tercih ettim. Özellikle az miktarda yapacaksanız bu şekilde kapların içinde direkt hazırlanırdı. Bunu da söylemek istiyorum. Kabın içine kıyma konulup kavrulduktan sonra yumurtası üzerine konulup E, fırına da verilebilir, fırında da pişebilir. Fırından çıktığında üzerine tereyağı konulabilir. Böyle ortadan yenilen ve özellikle bakır kaplarda yapılan bir yemektir. Bunu da söylemek istedim. Ve yemesini de göstermek istiyorum. Yufka ekmeği olarak da biliniyor. Bizler serme ekmeği diyoruz. Ekmeğin içine hazırlamış olduğum bakın kıyma mıklamasından koyuyorum. Bandırarak da alabilirsiniz. Bu şekilde içine koyup sararak afiyetle yiyoruz. Bu şekilde banarak da dediğim gibi yapıp yiyebilirsiniz. Nefis bir yemek hazırladık. İster kahvaltılarınıza ister ana yemek olarak yapabilirsiniz. Bizler her ikisinde de hazırlayıp afiyetle yiyoruz. Sizler de umarım dener ve beğenirsiniz. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.